Herkese merhaba. Bugünkü videomuzda, uçaklardaki camların neden yuvarlak olduğunu keşfedeceğiz. Hepimiz uçak yolculukları sırasında pencereden dışarı bakmayı severiz, ancak hiç düşündünüz mü neden uçak pencereleri köşeli değil de yuvarlak? Aslında bu sorunun cevabı, havacılık tarihinin en kritik anlarından birine dayanıyor. Yuvarlak camlar, sadece estetik bir tercih değil, uçuş güvenliği için hayati öneme sahip bir tasarım detayı. Şimdi gelin, bu tasarımın arkasındaki bilimsel nedenleri ve tarihi olayları birlikte inceleyelim. Uçak camlarının yuvarlak olmasının arkasındaki tasarım prensiplerini daha ayrıntılı bir şekilde inceleyelim. Birinci uçuş yüksekliği ve basınç farkı. Uçaklar, ticari uçuşlarda genellikle 10.000, 12.000 metre, yaklaşık 33.000, 39.000 feet yükseklikte uçar. Bu yükseklikte hava basıncı, deniz seviyesindeki basıncın yalnızca yaklaşık dörtte biri kadar düşük olur. İnsanların bu düşük basınçta yaşaması mümkün olmadığından, uçakların kabinleri basınçlandırılır. Kabin içi basınç, yaklaşık 2400 metre, 8000 feet irtifaya eşdeğer tutulur, bu da iç ve dış basınç arasında ciddi bir fark yaratır. Bu basınç farkı, uçağın yapısında gerilim, stres adı verilen kuvvetlerin oluşmasına neden olur. Bu gerilim, uçak gövdesinde eşit şekilde dağılmadığında yapısal zayıflıklar oluşabilir ve bu da çatlaklara veya kırılmalara yol açabilir. İkinci gerilim yoğunlaşması ve camların köşeleri. Yüksek irtifadaki basınç farkları, uçak yapısının her yerinde gerilim oluşturur. Ancak bu gerilimler, yapının bazı bölgelerinde daha yoğun hale gelir. Kare veya dikdörtgen pencerelerin köşeleri, gerilimin yoğunlaştığı yerlerdir. Çünkü köşeler, yapısal bütünlük açısından doğal zayıf noktalardır. Gerilim yoğunlaşması, özellikle metalin tekrarlayan stres altına girdiği durumlarda, örneğin, her uçuşta kabin basıncı değiştiğinde, metal yorgunluğuna neden olur. Metal yorgunluğu, malzemenin zamanla mikroskopik çatlaklar oluşturmasına neden olur ve bu çatlaklar büyüyerek yapısal bütünlüğü bozabilir. Üçüncü DeHavillandComet olayları. DeHavillandComet, 1950'lerde ilk ticari jet yolcu uçağı olarak gökyüzüne çıktı. Başlangıçta büyük bir başarı olarak kabul edilse de, kısa sürede bir dizi ölümcül kazaya karıştı. 1953 ve 1954 yıllarında, iki ayrı Comet uçağı, uçuş sırasında havada parçalara ayrıldı.
Bu kazalar, kapsamlı bir soruşturmayı beraberinde getirdi. Kazaları araştıran mühendisler, uçakların köşeli pencereleri çevresindeki metalde çatlakların oluştuğunu ve bu çatlakların büyüyerek uçak gövdesinin yırtılmasına neden olduğunu keşfettiler. Basınç farkı, kare camların köşelerinde yoğunlaşmıştı ve bu yoğunlaşma metal yorgunluğunu hızlandırmıştı. Bu olaylar, havacılık dünyasında bir dönüm noktası oldu ve uçak camlarının tasarımı köklü bir değişime uğradı. Dördüncü yuvarlak ve oval camların yapısal avantajları. DeHavillandComet kazalarından sonra, uçak tasarımcıları, gerilimi daha eşit dağıtan yuvarlak veya oval camlar kullanmaya başladılar. Bu tasarımın birkaç kritik avantajı vardır. GerilimDağılımı, yuvarlak veya oval camlar, gerilimin daha geniş bir alana yayılmasını sağlar. Köşeleri olmayan bu tasarım, basıncın herhangi bir noktada yoğunlaşmasını önler, böylece metal yorgunluğu riskini azaltır. Yapısal bütünlük, oval veya dairesel şekiller, doğal olarak daha dayanıklıdır. Yapısal olarak kapalı bir şekil oldukları için, basınç altında deforme olmadan gerilimi taşıyabilirler. Uçağın genel dayanıklılığını artırır ve uçuş sırasında güvenliği sağlar. Metal yorgunluğu ve kırılmaların önlenmesi, yuvarlak camlar, uçak yapısındaki metal yorgunluğunu minimize eder. Uçakların daha uzun süre güvenli bir şekilde kullanılmasını sağlar. Ayrıca, camların kırılma olasılığını da önemli ölçüde azaltır. 5. Aerodinamik ve yakıt verimliliği. Yuvarlak camlar sadece yapısal olarak avantajlı değil, aynı zamanda aerodinamik olarak da daha verimlidir. Uçak gövdesinin pürüzsüz hatları, hava akışının daha az dirençle karşılaşmasını sağlar. Bu, uçağın yakıt tüketimini optimize eder ve uçuş verimliliğini artırır. 6. Günümüz uçak tasarımları. Modern ticari uçakların hepsi, güvenlik ve dayanıklılık açısından bu tasarım prensiplerine göre üretilir. Yuvarlak veya oval camlar, bu tür uçakların standart bir özelliği haline gelmiştir. Bu tasarım, yalnızca uçağın güvenliğini artırmakla kalmaz, aynı zamanda havacılık sektöründe benzer kazaların tekrarını önlemek için alınan önlemlerin bir parçası olarak görülür. 7. Sonuç. Uçak camlarının yuvarlak olmasının arkasındaki nedenler, havacılık tarihinin acı deneyimlerinden ve mühendislik prensiplerinden doğmuştur. Yuvarlak camlar, gerilim yoğunlaşmasını azaltarak yapısal bütünlüğü korur, metal yorgunluğunu minimize eder ve uçuş güvenliğini artırır. Bu tasarım, uçakların güvenli bir şekilde yüksek irtifalarda uçabilmesini sağlayan hayati bir unsurdur.
Bugün, uçak camlarının neden yuvarlak olduğunu ve bu tasarımın arkasındaki kritik nedenleri inceledik. Havacılık tarihindeki trajik olaylardan alınan dersler, günümüz uçaklarının güvenliği için nasıl önemli değişikliklere yol açtı, bunu birlikte keşfettik. Uçak pencerelerinin basit bir detay gibi görünebilir, ancak aslında her uçuşun güvenli bir şekilde gerçekleşmesinde büyük bir rol oynuyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Eğer videoyu beğendiyseniz, beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.